Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G videosu çekeceğiz.
Artık
Livik oynayacağız. En son biliyorsunuz ki Erangel'da otuz kill almıştık. Ve Erangel'da da otuz kill almak çok zor bir şey. Hani otuz kill üstü ve otuz kill almak çok zor bir şey yani arkadaşlar. O yüzden aldık bayağı bir kill.
ben ateşim ama kusura bakma sizin ateşim.
Hmm. Aldık orada otuz kill Erangel'da. Shorts'ta paylaşmıştım zaten biliyorsunuz ki.
Ateşim. İyi misin ateşim? Biraz yaptım, iyi miyim ya?
Nargile bebek nargile otuz bir.
Biraz yaptım da iyi. Ben sana istedim, hayatımı istiyorum.
Ben koşa koşa buraya gider miyim amına?
Bilmiyorum acaba. Şey anlamı zaten uyuyor uyan.
Söyle yine mahalle.
Ne ateşi?
Sin.
Ateşim bak bu Mustafa ya ben yapmasa yapma yok yok benden ben ben istiyorum yok. Sen buraya ateşim vardı ben sana ben ayarım. Ya ateşim iyi onu onu adam bizim değil miymiş?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuraya atlıyoruz. Şimdi.
Bilmiyorum ateşim. Bak bizi bize ateşi.
Burada yargı dağıtacağız arkadaşlar. Ben burada yargı dağıtacağım, görün.
Ay ateşim bilmiyorum. Tamam tamam.
Görün, yargı dağıtacağım.
Ne
Bütün hepsini geberteceğim.
ne?
Bütün herkesi geberteceğim burada. Plaka yerli korkutur.
Bütün gibi.
Arkadaşlar herkesi gebertmeyebilirim yani, herkes birbirine vuruyor da. Ateşe düştüm.
La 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 la.
Aa, Uzi'ye. Uzi Uzi mama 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 mama.
La la.
<laughs> Aklıma direktmen bu şarkı geliyor.
La la.
Uzi'yi görünce.
La la.
Canı bir.
La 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 la.
Canı bir. Canı bir, ben bunun üstüne oynardım, canı bir. Bir versus üç attım amına koyayım ben direkt.
Bütün beni iyi bak. Beni dinlemiyor mu?
Arkadaşlar ne yaptım ben? Canım azdı lan. Ne it herifler. Ne azaltıyorsunuz lan canımı? Bu ne ya? Bu ne oğlum? Sürekli rakip ya. Hayırdır? Birader hayırdır?
Sana hayırdır? Sana ne oluyor ya? Sen oradan gelmişsin arkadan. Ayıp ediyorsun ya. Arkadan saldırmak nedir be? Şuradan bir pompalı alabilsem. Geber lan it. Adamı gebertti, en azından erken gitsin.
Anneciğim beni elime.
Hani anladınız siz arkadaşlar.
O.
Dur. Evet arkadaşlar şimdi.
Cuma, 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 cuma,
Aa! Evet burayı açacağız. P doksan.
cuma,
Ananı sik. A V M de var amına.
cuma, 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 cuma. La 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 la.
Beyler A V M de var amına.
Ay, cuma.
A V M'ye geçireceğim tabii.
La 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 la.
Lan! Lan! Allah Allah.
Cuma, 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 cuma.
Şu şu. Dur ben.
Cuma, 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 cuma.
O ejderha kanını bir daha alacağım mı? İçeyim bakayım. Hangisi hangi dürbün aldı bu ya? Hadi gidelim buradan. Arkadaşlar var ya çok savaşmamamız lazım. Bu, bu neden hareketli? Bu mal mı ya? Oğlum bu mal ha. Bu mal. Arkadaşlar. Bu adam cidden öyle. Mal. Aman kodum. Geber lan.
Arkadan gelir böyle hallederiz işi. Anladınız? Baklava ki, caciki, dolmadaki. <laughs> Arkadaşlar inşallah alan durur. Durdan. Sıkmıyor değil mi? Var ya alan son anda durmuş. Arkaya da bakıyorum adam var mı diye. Ya arkadaşlar en fazla A V M kullanmam lazım. P iki yüz mermi de yetmez bana P doksana. O yüzden. En fazla abo arkada sürü geliyor. Arkada cidden sürü var. Ben bu sürüyü halleder miyim lan? Arkadaşlar sürüyü halledeceğiz. Bir şekil olsun halledeceğiz. Artık o sürüyü. Bakalım gelsinler. Görecekleri varsa görecekleri de vardır. Gelin bakayım siz. Çekil bakayım sen şöyle. Arkadaşlar arkamdan adamlar geliyordu hani biliyorsunuz ki. Sürekli arkamı kontrol ediyordum. Oradan biri sıkıyordu. Onu baydım, öldürdüm. Diğerleri de geliyordu arkamdan. Ne oldu şimdi belli değil. Yanlışlıkla P doksan mermisi kullandım ya. Lan yok ebenin amı. Dur ya bir videoyu başlatmadım lan. Arkadaş. Var bu çocuk. Bu çocuk mu değil mi? Hı? Geber lan. Korktum ama. Koyayım. İlla P doksan mermisi kullanmak zorunda kalıyoruz ya. İyi kullanmam lazım. Tutarlı kullanmamız lazım. Benim bu mermileri. A V M biterse öyle, <laughs> ondan ölebilirim. Niye korkuyorum ya? Oo. Bak sen.
Burada.
Baksana. Gördüm. Gördüm bak. Onlar da var bak.
Ne oldum ben?
Ne yapıyorsunuz lan siz? Bir dakika, arkadan neden sıkan var? Neden buradan da sıkan var? Böyle ooo.
Zıpladım.
Noel Baba mı var ya? Abi Noel Baba. Hepsi senin şeyinden.
Zıpladım.
Abi ya sarılı.
Ne yapayım?
Sarılı lazım ya.
İyi mi buldun?
Bir şey diyeceğim. Adam geldi.
Anne.
Bilmiyorum.
Bunu mecbur P doksanla bitireceğiz.
Nasıl yaptın bunu? Yaptım işte.
Arkadaşı geliyor.
Nasıl sen de yapar mısın? Bir süper oyuyorsun. Bir süper bende olur.
Dur. Ne sıkıyorsun lan sen?
Tamam. Şimdi ben de.
Hay arkadaşı beni öldüremedi ya la. Şunu da şöyle bitirelim de. Kaçma lan. Geber artık. Arkadaşlar geberttim. Ne S K S ne M K S ne ya. Hikaye bunlar.
E işte.
Hikaye. Hepsi ya hikaye. Tamam.
Neyi yapabilir?
En ortaya geçiyorum ya. Sıçarım. Yok ebenin amı. Adama bak.
Benim
Adam baydı pezevenk.
elimi uyu. Hayır beni uyu baba. Baba hazır mısın? Hazır mısın? Baba sen
İt. Ne sıkıyorsun?
hazır bence. Ama yaptım.
Ne sıkıyorsun oğlum?
Yaptım onu çünkü ben yaptım.
Ben sana
Evet.
sıkabilirsin dedim mi? Geberteceğim lan seni.
Şimdi nasıl biliyor musun? Onu bize şeyimiz.
Ya Allah mermim boşa gitti.
Baba bak sen bütün böyle ha beni elimi de elimi de böyle yapıyorsun. Tutturdum. Nasıl?
Ben bu kulübenin içinde duracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz yirmi bir kilo aldık.
Baba patates ya.
Birazcık.
Neden elimi diyorum yaptı?
Mal lan bu.
Başlasın. Ey demiyorsan ne diyorum elime?
Nereden atıyor bombayı?
Belki adam elime bile böyle yapar. Bu işte bu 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 bak bu da onun oynuyordu.
İt herif. Beni öldürecekti.
Derken ben diyorsun.
Arkadaşlar birebir kaldık la.
Ben yapayım.
Adamla.
Tamam.
Nerede adam görebiliyor musunuz?
Anne verdim adam.
yirmi dört kill'le bitireceğim de.
Hayır baba.
Bu oyunu.
Hayır baba.
Görebiliyorsanız söyleyin, öldüreceğim ya.
İşini ne hayır anne yap sen benim neyim?
Alan ölmesin.
İşte bakalım ben bak.
Öldü.
Ha. Nasıl insanı?
Evet arkadaşlar, video bu kadar da Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Ben Piu.